Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. 29 günde TYT Kimya kampımızın 15. günündeyiz ve 15. günle birlikte 4. ünite olan maddenin halleri ünitesinin konu anlatım kısmını bitiriyoruz. Bu dersimizde gazlar, plazma ve hal değişim grafiklerini inceleyeceğiz diyelim ve dersimize geçelim. 15. gün dersimize gazlar ile başlıyoruz. Gazları tanımlayan özellikler. Gazların belirli bir hacimleri ve şekilleri yoktur. Bulundukları kabın hacmini alırlar. Örneğin şöyle bir kap düşünelim. Bu kabın hacmi de 1 litre olsun. Bir de şöyle bir kap düşünelim. Şöyle dikdörtgen şeklinde değil de kare şeklinde olsun. Bu dikdörtgen, bu kare olsun. Yani farklı şekillerde. Bunun hacmi ise 5 litre olsun. Herhangi bir gazı şu 1 litre hacme sahip kaba yerleştirelim. Şöyle bunlar gaz tanecikleri olsun. Ve bu şekilde. Bu gazın hacmi 1 litredir diyoruz. Bu kabın içinde bulunduğu için bulunduğu kabın hacmini alıyor. Peki şekli? Şekli de bu kabın şeklidir. Örneğin bu dikdörtgen bir şeklinde. O zaman bu gaz dikdörtgen şeklinde diyoruz. Yani şu an bulunduğu şekil bu kabın şeklini aldı. Hacmi de bu kabın hacmi oldu. Biz gidip aynı gazı bu 5 litrelik kare şeklindeki kaba alırsak buradaki tanecikleri örneğin şöyle kopyalayıp yapıştıralım. Şuradaki tanecikleri buradan aldım. Şöyle yapalım. Buradan aldım. Şuraya getirdim. Bu şekilde aynı tanecikler burada. Şimdi bu gazın hacmi 5 litre oldu. Aynı gaz ama hacmi 5 litre. Şekli bu kare şeklindeki kabın şeklini aldı. Yani önden bu gazın hacmi şudur, şekli şudur diyemiyoruz. Bulunduğu kabın hacmini ve şeklini alırlar. Gaz tanecikleri çok hızlı hareket ettiğinden maddenin en düzensiz halidir. Katı ve sıvı hale göre karşılaştıracak olursak, katı halde tanecikler arası boşluk yok denecek kadar az ve düzenli bir yapıda. Sıvılar arası boşluk biraz daha fazla ama gaz tanecikleri arasında boşluk çok fazla ve sürekli bir şekilde çok hızlı hareket ediyor. Bu sebeple katıdan gaza doğru gidildikçe gazın düzensizliği en fazladır. En düzensiz hal gaz diyebiliriz. Taneciklerin enerjisi katı ve sıvı hale göre daha yüksektir. Bir madde katı halde diyelim ki katıdan sıvıya geçebilmek için enerji alması gerekir. Sıvıdan da gaza geçebilmesi için yine enerji alması gerekir. Örneğin katı halindeyken enerjisi atıyorum 100 kilojül olsun. Sıvı haline enerji alarak geçti. Atıyorum 130 kilojül oldu. Sıvıdan gaza da enerji alarak geçti. Atıyorum 170 kilojül oldu. Aynı madde gaz hali en yüksek enerjili. Dolayısıyla taneciklerin enerjisi katı ve sıvıya göre daha yüksektir diyebiliriz. Sıkıştırılabilirler. Yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta tanecikler arası boşluk büyük oranda azalarak sıvılaşabilirler.
Yine bir kap düşünelim. Şöyle bir kap olsun. Bunun içerisinde gaz tanecikleri olsun. Herhangi bir gaz. Gaz tanecikleri arasındaki boşluk çok fazla olduğu için örneğin biz bu kabı yukarıdan sıkıştırırsak şöyle yapalım hatta şöyle bir kap olsun. Şuradaki kırmızı çizgi bir piston olsun. Pistonu aşağı doğru itelim. Aşağı doğru ittikçe gaz tanecikleri arasındaki uzaklık azalacaktır. Örneğin şöyle olacak. Şuradaki tanecik örneğin şuraya gelecek. Şuradaki tanecik şuraya gelmiş olsun. Ve buradaki piston atıyorum buraya gelmiş olsun. Bu gazı sıkıştırdık. Biraz daha aşağı isek biraz daha sıkıştırabiliriz. Örneğin gaz tanecikleri şimdi şuraya gelmiş olsun. Sıkıştırdıkça aşağı doğru inmiş olsun. Pistonu buraya getirdik. Yani büyük oranda gaz tanecikleri sıkıştırılabilir. Ve çok yüksek bir basınç uygularsak bu gazlara ve sıcaklığı da iyice düşürürsek tanecikleri arasındaki boşluk iyice azalacak ve gitgide sıvı hale geçecektir. Yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta o zaman gazlar sıvılaştırılabilir, sıvı hale getirilebilir. Tanecikleri arasındaki çekim kuvvetleri yok denecek kadar azdır. Tanecikler bağımsız hareket eder. Katı ve sıvılarda tanecikler birbirine çok yakın olduğu için tanecikler birbirine bağımlıdır ve aralarındaki çekim kuvvetleri de yüksektir. Ancak gazlarda tanecikler arası boşluk çok fazla olduğu için aralarında çok az da olsa etkileşim vardır ama yok denecek kadar azdır. Bu sebeple de tanecikler birbirinden bağımsız bir şekilde hareket eder. Titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapabilirler. Örneğin oksijen gazını düşünelim. Oksijen molekülü şunlar oksijen gazı olsun. Bu gaz tanecikleri bir yerden bir yere hareket edebilir. Zaten sürekli bir şekilde hareket halinde. Örneğin şu gaz taneciği buradan şuraya doğru gidebilir. Bu öteleme hareketi. Aynı zamanda bu gaz taneciği, bu oksijen molekülü dönme hareketi yapabilir, dönebilir. Aynı zamanda ileri geri titreşim hareketi de yapabilir. Yani gazlar hem titreşim hem dönme hem de öteleme hareketi yapabilirler. Şunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Bu moleküler haldeki gazlar için geçerli. Atomik halde olan gazlar hem titreşim hem dönme hem öteleme hareketi yapamazlar. Örneğin soy gazlar atomik haldedir. Bu üç hareketi yapamaz. Soy gazlar sadece öteleme hareketi yapabilir. Bunu ek bilgi olarak duymuş olalım. Birbirleri ile her oranda homojen olarak karışırlar. Örneğin hava. Havada %78 azot var, %21 oksijen var. Farklı gazlar ama baktığımız zaman zaten bir madde göremiyoruz ama ayrı ayrı maddeleri göremiyoruz. Yani homojen olarak karışmış durumda. Oranları değiştirseydik, örneğin %40 azot, %60 oksijen olsaydı yine homojen olacaktı. %10'a %90 olsaydı yine homojen olacaktı. Her oranda gazlar hangi gaz olursa olsun homojen karışır. Başka bir örnek doğal gaz. Doğal gaz da bir gaz karışımıdır. İçerisinde CH4, C2H6, C3H8, C4H10 gibi gazlar vardır ve bunlar homojen bir şekilde bir aradadır. Örneğin metan %90 oranındadır. Diğerleri daha az oranlarda bir arada homojen şekilde bulunurlar. Gazlar akışkandırlar çünkü tanecikleri öteleme hareketi yapabildiği için bir yerden bir yere doğru hareket edebiliyor. Yani akabiliyorlar. O yüzden gazlar akışkandırlar. Bulundukları kabın her noktasına aynı basıncı yaparlar. Örneğin bu kapta bulunan bu gaz tanecikleri diyelim ki şuraya 1 atm'lik basınç yapıyorsa o zaman buraya da 1 atm'lik basınç yapıyordur. Bu gaz tanecikleri sürekli bir şekilde hareket olduğu için kabın çeperlerine çarparlar. Çarpmalarıyla birlikte kuvvet uygularlar. İşte buna basınç diyoruz. Birim yüzeye uygulanan kuvvete basınç denir. O zaman şuraya da 1 atm'lik basınç uygular. Buraya da 1 atm basınç uygular. Yani kabın her yerine aynı basıncı uygular. Gidip tabana farklı, işte tavanda farklı, yükseklikle değişiyor gibi bir durum yoktur. Yani katı ve sıvılardan farklıdır. Gazlar kabın her yerine aynı basıncı yaparlar. Aynı koşullarda yoğunlukları katı ve sıvılarınkinden küçüktür. Yoğunluk D eşittir M bölü V'dir. Birim hacimdeki kütledir. Örneğin birim hacmi şöyle düşünelim. Şöyle. Katıda birim hacmi en fazla kütle düşüyor. Sıvılarda biraz daha az. Gazlarda ise birim hacmi en az kütle düşüyor. O yüzden katı ve sıvıya kıyasladığım zaman birim hacimdeki kütle en az gazlar, yani yoğunluğu en düşük olan gazlardır. Sıcaklıkla genleşebilirler ancak genleşme gazlar için ayırt edici bir özellik değildir. Çünkü tüm gazların sıcaklık arttıkça hacimlerinin artma oranı aynıdır. Örneğin şöyle bir kap düşünelim. Şöyle bir kap. Şurada bir piston olsun. Bu kabın hacmi 1 litre. Burada herhangi bir X gazı olsun. Başka bir kap düşünelim. Şöyle bir kap. Benzer bir kap ama başka bir gaz var. Burada da Y gazı var. Yine hacim 1 litre. Biz burada sıcaklığı diyelim ki 2 katına çıkarttık. Burada da 2 katına çıkarttık. Bu gazlar farklı olmasına rağmen sıcaklığı 2 katına çıkarttığımız zaman diğer değişkenler sabit olmak üzere burada hacim tam tamına 2 katına çıkacaktır. 1 litre ile 2 litre olur. Burada da 2 litre olur. Yani gazın cinsi değişse bile genleşme oranı aynı olacaktır. Dolayısıyla genleşme katsayısı da gazlar için aynıdır. O yüzden ayırt edici bir özellik değildir. Devam edelim. Basınç büyük P harfiyle gösteriyoruz. Gazları ifade eden büyüklükler 4 tanedir. Bunlar basınç, hacim, sıcaklık ve mol sayısıdır. Madde miktarını ifade eden mol sayısıdır. İlk olarak basınç büyük P harfiyle atmosferin yeryüzüne uyguladığı basıncı atmosfer basıncı diyoruz. Atmosfer basıncı barometre ile ölçülüyor. Diyelim ki şurası dünya olsun. Bildiğiniz gibi dünyanın dışında bir gaz tabakası var. Biz buna atmosfer diyoruz.
Bu gaz tabakasında yani havada azot, oksijen ve diğer gazlar var. %78 oranında azot gazı, %21 oranında oksijen gazı ve diğer gazlar var. İşte argon gazı gibi, su buharı gibi gazlar var. Bu gazlar yeryüzüne sürekli bir şekilde basınç uyguluyor. Bu gazların yeryüzüne uyguladığı basıncı atmosfer basıncı diyoruz. Peki bu barometre ile ölçülüyor. Barometre nasıl bir düzenek? Şöyle cam bir boru alalım. Şu cam borumuz olsun. Ağzı açık cam bir boru. Bunun içerisine civa dolduruyoruz. Şöyle civayla dolduralım. Şöyle tamamen sıfır olacak şekilde doldurduk. Civanın sembolü de Hg'dir. Dünyayı biraz şöyle sola alayım. Şöyle olsun. Bir tane kap alalım yine. Yine ağzı açık bir kap olsun. Bu kabın içerisinde civayla dolduruyorum. Daha sonra bu civa kolonunu ters çevirip buraya daldıracağız. Şöyle tam ters çevirdim. 180 derece çevirdim. Sonra getirip buraya daldırdım. Şuraya daldırdım. Şöyle bıraktık. Daha sonra buraya daldırdığım zaman şuradaki civa şöyle beyazla boyayayım. Şurada bir miktar boşluk oluyor. Şurası bir miktar yükseliyor. Taşmayacak seviyede. Ve böyle kalıyor. Bakın bütün civa buradan aşağı doğru gidip buradan taşmıyor. Burada kalıyor. Ve buradaki seviye şurayla bu aradaki seviye ölçüldüğü zaman bu tam tamına 76 santimetredir. İçerisinde civa var. O zaman bu 76 santimetre civadır. Peki bu sıvı nasıl burada durabiliyor? Çünkü dış basınç var. Dış basınç sayesinde, yani atmosfer basıncı sayesinde buradaki sıvı bu şekilde tam 76 santimetre olacak şekilde duruyor. Tabi deniz seviyesinde bu. İşte bu 76 santimetrelik civaya dış basınç diyoruz ve bu 1 atm'ye eşit. Burada gördüğünüz basit düzenek de barometredir. Bu düzenek barometredir. İlk olarak Torricelli bu düzeneği kullanarak açık hava basıncını ölçmüştür. Ve o gün ölçtüğü değerler ki 1600'lü yıllarda ölçmüştür 76 santim olarak, bugün hala geçerlidir. 76 santimetre de 760 milimetreye eşittir. O zaman 1 atm 760 milimetre civa, o da eşittir 76 santimetre civa diyebiliriz. Başka basınç birimleri de vardır. TYT seviyesinde bunları bilmeniz yeterlidir. Atmosfer basıncı deniz seviyesinde 1 atm'dir. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı azalır. Bakın burası atmosferdi. Azot, oksijen ve diğer gazlardan oluşuyordu. Şu orta kısım zaten dünyaydı. Burası dünya. Atmosferin dışı da uzay. Bildiğiniz gibi uzayda hava dahi yok. Madde olmayan ortam. Peki dünyada şu deniz seviyesi şurası olsun. Deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkıyorum. Deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkıldıkça gitgide yukarıdaki daha üst tarafta kalan gaz miktarı azalacağı için basınç bu sebeple azalıyor. Yani şöyle düşünelim. Şurası deniz seviyesi, şuranın üzeri de uzay. Mesela şu noktaya bunun üzerindeki tüm şu gazlar basınç uyguluyor.
Ama şöyle bir noktaya geldiğimiz zaman bunun üzerinde daha az gaz taneciği var. Örneğin şöyle bir noktaya geldiğimiz zaman çok daha az var. Hatta atmosferden çıktık, uzaya gittik, artık hiç basınç yok. Çünkü hava dahi yok, gaz yok, hiçbir şey yok. O yüzden basınç yok. Yani şöyle de düşünebiliriz. Deniz seviyesinde basınç 1 atm, uzaya çıktığımız durumda 0 atm, 1'den 0'a doğru gidildikçe azalır gibi de düşünebiliriz. Dolayısıyla deniz seviyesinden aşağı doğru inildikçe atmosfer basıncı artacaktır. Kapalı kaplarda gaz basıncı ise manometre ile ölçülür. Onu da şuraya çizeyim. Manometre de yine basit bir düzenektir. Örneğin şöyle bir kapalı bir kabımız var. Bu kapalı kapta şurayı açalım. Buraya şöyle bir U borusu gibi bir boru yerleştiriliyor. Şöyle bir boru. Şöyle bir boru. İki tip var. Bir ağzı kapalı manometre. Örneğin şöyle ağzı kapalı olan manometre olsun. Bir de ağzı açık olan var. Şuraya hatta bir daha çizeyim. Tekrar bu şekilde çizdim. Şuraya da bir sıvı yerleştirilir. Örneğin civa sıvısı. Şu eşit seviyede kalır yerleştirdiğimiz zaman. Sonra örneğin şurada bir musluktan bunun içerisine bir gaz yerleştirdik. Herhangi bir gaz. Bu gaz taneci bu kabın her yerine aynı basıncı uygulamıyor mu? Uyguladığı basıncı şuraya da uygulayacak. Bu arada şurası boşluk. Şurada herhangi bir şey yok. Boşluk, yani hava dahi yok burası. Uyguladığı basınç buradaki civayı yukarıya doğru yükseltecek. Yükseldiği kadar burası da aşağı doğru inecek. Diyelim ki bu aradaki fark şöyle oldu. Diyelim ki 5 santimetre arada fark oluştu. Buradaki civa sıvısı arasında 5 santimetrelik bir fark oluştu. İşte o 5 santimetre buradaki gazın yaptığı basınçtır. Örneğin X gazı olsun. X gazının yaptığı basınç 5 santimetre civadır diyebiliriz. Açık manometrelerde de şöyle ağzı açık olur. Bu durumda dış basınç da vardır. Örneğin şöyle bir dış basınç P0. O zaman X'in basıncı dış basınç artı buradaki yükseklik olacaktır. Örneğin P0 artı 5 gibi. Diğer tarafa sola doğru da yükselebilir. O zaman buradaki yüksekliği dış basınçtan çıkararak buradaki gazın basıncını buluyoruz. Bir diğer büyüklük ise hacimdir. Hacim büyük V ile gösterilir. Hacim maddenin boşlukta kapladığı alandır. Gazın hacmi ise bulunduğu kabın hacmi neyse doğrudan odur. Gaz 1 litrelik kaptaysa hacmi 1 litredir. 5 litrelik kaptaysa hacmi 5 litredir. Ve normal koşullarda, ki normal koşullar demek 0 derece sıcaklık ve 1 atm basınç demektir. Bu koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre yer kaplar. Şununla çelişiyor mu peki? Hocam bulunduğu kabın hacmini almıyor muydu? 1 mol gaz 22,4 litre diyorsunuz diyebilirsiniz. Ancak normal koşullarda, yani 0 derece 1 atm'de şöyle bir durum değil. Herhangi bir kabın içerisine bir gaz yerleştirdik ve diyelim ki şu gaz tanecikleri olsun ve tam 1 mol olsun. Miktarı 1 mol. Hacmi 22,4 litredir diye bir durum yok. Bu kabın hacmi mesela 10 litre ise 1 mol olmasına rağmen hacmi 10 litredir. Çünkü sıcaklık 0 derece, basınç 1 atmosferken bu geçerlidir. Burada mesela sıcaklık 0 derecedir örneğin ama bu durumda basınç 1 atmosfer değildir. 1 atmosferden farklıdır. Veya basıncı 1 atmosferse sıcaklık 0 dereceden farklıdır.
Dolayısıyla 0 derece ve 1 atmosferde sadece hangi gaz olursa olsun 1 molü 22,4 litredir diyebiliriz. Sıcaklık büyük T ile gösteriyoruz. Sıcaklık termometre ile ölçülüyor. Kelvin cinsinden sıcaklığa mutlak sıcaklık denir. Büyük T harfiyle gösterilir. Celsius cinsinden sıcaklık ise küçük t harfiyle gösterilir. Gazlarla ilgili hesaplama sorularında her zaman Kelvin cinsinden hesaplama yapılır. Sıcaklık Kelvin cinsinden alınarak hesaplama yapılır. Celsius'tan Kelvin'e geçebilmek için dereceye 273 ilave ediyoruz. Örneğin 0 derece sıcaklık 0 artı 273'ten 273 Kelvin'dir. Örneğin işte 10 derece sıcaklık 283 Kelvin'dir. 27 derece sıcaklık 300 Kelvin'dir gibi. Ve olabilecek evrendeki en düşük sıcaklık eksi 273 derecedir. Eksi 273 ile 273'ü toplarsak en düşük Kelvin cinsinden sıcaklığın 0 Kelvin olduğunu söyleyebiliriz. Kelvin eksili olamaz. Eksi 1 Kelvin, eksi 5 Kelvin diye bir sıcaklık yoktur. En düşük sıcaklık 0 Kelvin'dir. Sıcaklık arttıkça gazların hızı ve ortalama kinetik enerjisi artar. Sıcaklık arttıkça gazların enerjisi arttığı için hızı da artıyor. Aynı sıcaklıkta tüm gazların ortalama kinetik enerjisi aynıdır. Ortalama kinetik enerjiyi belirleyen sıcaklıktır. Gazın türü ne olursa olsun. Örneğin 40 derece sıcaklıkta X gazı var ve Y gazı var. İkisinin de ortalama kinetik enerjisi birbirine eşittir. Çünkü sıcaklık değerleri, sıcaklıkları ikisinin de aynı. Devam edelim. Miktar. Miktarı küçük n ile mol cinsinden ifade ediyoruz gazlarda miktarı ve molü küçük n ile ifade ediyoruz. Atom ve moleküller çok küçük taneciklerdir. Gazlarda dolayısıyla çok küçük taneciklerdir. 1 mol demek 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane demek. Bu kadar tane gaz atomu ya da gaz molekülü, gaz taneciği bir araya geldiği zaman bu 1 mol gaz demektir. 1 mol atom ya da 1 mol molekül içeren bir gazın kütlesine de mol kütlesi diyoruz. Mol kütlesini büyük M, büyük A ile gösteriyoruz. Mol konusu 6. ünitemizde detaylı olarak inceleyeceğimiz için, 10. sınıf konularında detaylı inceleyeceğimiz için burada girmiyorum. Sadece burada görmüş olalım. Peki bir etkinlikle devam edelim. Aşağıda verilen kavramların simgelerini ve birimlerini karşılarına yazalım. Basıncın simgesi büyük P'dir ve basıncın birimi ATM kullanılır. Milimetre civa kullanılır. Santimetre civa kullanılabilir. Bu birimleri yazabiliriz. Hacim büyük V ile gösterilir. Hacim için örneğin litre kullanılabilir veya mililitre kullanılabilir. Desimetre küp kullanılabilir. Birçok hacim birimi vardır. Sıcaklık için büyük T'yi kullanabiliriz. Birimi bu durumda Kelvin olacaktır. Küçük T'yi kullanırsak bu durumda birimi Celsius olacaktır. Mol için simge küçük n ile gösteriyoruz. Birimini de mol şeklinde yazıyoruz. Devam edelim. Hal değişim grafikleri. Sabit bir dış basınçta saf haldeki X katısının hal değişim grafiği bu olsun. Örneğin bir kabın içerisinde bu X katısı şöyle olsun. Şöyle katı hali temsil etsin. Böyle bulunuyor.
Bu şekildeydi. Sıcaklık zaman grafiğini çizelim. Şu an katı halde, sıcaklığı da bu değerlerde, örneğin işte 5 derece sıcaklıkta katı halde bulunuyor. Alttan diyelim ki biz bunu ısıtalım. Isıtmaya başladığımız zaman bu katı ısı enerjisini aldıkça, yani enerji aldıkça gitgide sıcaklığı artacak. Gitgide zamanla sıcaklığı artacak. Enerji aldıkça sıcaklığı artacak, artacak, artacak ve her saf maddenin kendisine özgü erime noktası ve kaynama noktası değeri vardır. Erime noktası değerine geldiği zaman, örneğin şurası sıfır noktası olsun, erime noktası atıyorum 10 derecede eriyebilen bir katı olsun bu. 10 dereceye geldiği zaman artık bu katı aldığı enerjiyi sıcaklığını arttırmak için kullanmaz. Artık aldığı enerjiyi hal değiştirmek için kullanır. Katıdan gitgide sıvıya doğru dönüşür. Diyelim ki şöyle katıdan sıvıya doğru dönüştü. Şu da sıvı hali temsil ediyor olsun. Burada aldığı enerjiyi sıvıya doğru döndürüyor. Mesela şuralardayken şöyle sıvı hale döndü ya, tam olarak sıvı halde değildir. Hem katı hem sıvıdır. Dolayısıyla baktığımız zaman bu maddenin X katısının hem katı halini hem sıvı halini gözlemleyebiliriz. Bu görünüm olarak heterojen bir görünümdür. Bakın heterojen karışımdır demiyorum. Karışım olması için farklı iki madde olması lazım. Bu görünüm olarak heterojendir. Hal değişim noktalarında madde heterojen görünür. Peki katıdan sıvıya doğru geçiyor, heterojen görünüyor ve tamamı eridiğinde, artık hiç katı kalmadığında bu tamamen şu noktada artık sıvıdır. Tamamen sıvı olduktan sonra hala da enerji vermeye devam ediyorum. Bu durumda da sıcaklığı gitgide artacak. Enerjiyi aldıkça sıcaklığını arttıracak, arttıracak, arttıracak. Ve tam kaynama noktasına geldiğinde artık bu sıvı kaynamaya başlayacak. Buradaki sıvı kaynamaya başlayacak. Mesela şu noktalarda baktığımız zaman hem sıvı hem gazı görebiliriz. Tamamen bu süre bittiği zaman tamamen gaz olacak. Tamamen gaz olduktan sonra hala da enerji vermeye devam edersek bu gaz tanecikleri bu enerjiyi alarak sıcaklığını arttırmaya devam edecek. Birinci bölge dediğimiz şu aralıkta madde katı halde. İkinci bölge dediğimiz aralıkta hem katı hem sıvı burada eriyor. Üçüncü bölgede sıvı halde. Dördüncü bölgede hem sıvı hem gaz halde. Şurada beşinci bölgede sadece gaz halde. Peki bu bölgeler için işte sıcaklık, kinetik enerji, potansiyel enerji değişimlerini yazalım. Bakın birinci bölge, üçüncü bölge ve beşinci bölgede. Birinci bölgede sadece katı halde, üçüncü bölgede sıvı halde, beşinci bölgede gaz halinde. Yani görünüm olarak homojen görünümdür. Birinci bölgedeyken baktığımız zaman sadece katıyı görüyoruz. Üçüncü bölgede sıvıyı görüyoruz. Beşinci bölgede gazı görüyoruz. Madde homojen görünümlüdür. Ancak ikinci ve dördüncü bölgelerde ise ikinci bölgede hem katı hem sıvıyı görüyoruz. Dördüncü bölgede hem sıvı hem gazı görüyoruz. Yani görünüm olarak heterojendir. Peki 1, 3 ve 5. bölgelerde sıcaklık gitgide artmıyor mu? Bakın sıcaklık artıyor. Sıcaklık artar. 2 ve 4. bölgelerde ise sıcaklık değişmez.
Hal değişim sırasında sıcaklık sabit kalır, değişmez. 1, 3 ve 5. bölgelerde sıcaklık arttığı için kinetik enerji sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artar. 2 ve 4. bölgelerde ise kinetik enerji sıcaklık değişmediği için değişmez. 1, 3 ve 5. bölgelerde ise madde hep aynı fiziksel halde olduğu için potansiyel enerjisi değişmez. 2 ve 4. bölgelerde ise hal değiştirdiği için katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçtiği için potansiyel enerjisi gitgide artar. Peki aynı grafiğin aşağı doğru, yani gazdan katıya doğru olanını inceleyelim. Yine aynı durum var. Örneğin gaz halde burada sıcaklığı düşürüyoruz. Sıcaklığı düşürerek örneğin soğuttuğumuzu düşünelim. Sıcaklığı düşüyor ve yoğunlaşma noktasına geldiği zaman gaz sıvı halinde, daha sonra tamamen sıvı halinde, burada sıvı katı, buradan sonra da katı halde. Yani birinci, üçüncü ve beşinci bölgelerde bakın şurada sadece gaz, burada sadece sıvı, burada sadece katı halde. Bu bölgelerde 1, 3 ve 5'te homojen görünümlüdür. Şöyle yapalım. Birinci, üçüncü ve beşinci bölgelerde homojen. İkinci bölgede ve dördüncü bölgede ise bakın burada gaz sıvı, buhar da bir gazdır. Gaz sıvı, burada da sıvı katı halde, yani heterojen görünümlüdür. Birinci, üçüncü ve beşinci bölgede sıcaklık azaldığı için kinetik enerji ne olur? Azalır. Sıcaklık azalır, kinetik enerji de azalır. İkinci ve dördüncü bölgede ise sıcaklık değişmediği için sıcaklık değişmez, kinetik enerji de yine değişmez. 1, 3 ve 5. bölgelerde hal değiştirmediği için potansiyel enerji değişmez. 2 ve 4. bölgelerde ise bakın buhardan sıvıya, sıvıdan katıya potansiyel enerji bu durumda azalıyor. Çünkü gazın potansiyel enerjisi sıvıdan daha yüksek, sıvının katıdan yüksek. O yüzden potansiyel enerji azalır diyebiliriz. Devam edelim. Son olarak maddenin dördüncü hali plazma hali. Bakın şurada bir gaz görüyorsunuz. Biraz önce özelliklerini incelediğimiz herhangi bir gaz tanecikleri burada bulunuyor. Biz bu gaza yüksek bir enerji verdiğimiz zaman bu gaz taneciklerinden bazı elektronlar kopuyor. Elektronlar koptuğu zaman örneğin şu tanecikten elektron koptu. Kendisi artı yüklü bir iyona dönüşüyor. Mesela şundan da bir elektron kopmuş, artı yüklü iyona dönüştü. Artı yüklü iyon, elektronlar. Artı yüklü iyon, elektronlar. Bir de elektron kopmayanlar var. Bunlar zaten nötrdü. Gaz tanecikleri nötrdü. Bunlar nötr olarak devam ediyor. İşte bu karışım bir arada duruyor. Bu karışıma plazma diyoruz. Bir diğer ismiyle iyonize gaz diyoruz. Ve plazmada bakın katyonlar, serbest elektronlar ve nötr atom ve moleküller bir arada bulunur. İşte bu karışıma plazma adını veriyoruz.
Evrendeki en yaygın fiziksel hal olan plazma, maddenin katı, sıvı, gaz halleri dışındaki dördüncü haldir. Neden en yaygın diyoruz? Çünkü güneş plazma. Güneş sistemindeki en büyük plazma örneği güneştir. Gaz halinde bulunan maddeye, gaz halindeki maddeye enerji verilirse bir kısım atomdan elektron koparak, elektronlar koptu, serbest elektronlar ve iyonlar oluşur. Elektron koptuğu için iyonlar oluşur. Bu durumda aynı ortamda serbest elektronlar, iyonlar, atomlar ve moleküller bulunur. Nötr atom, molekül, artı ve eksi yüklü taneciklerin, serbest elektronların bir arada bulunduğu bu fiziksel hale plazma veya bir diğer ismiyle iyonize gaz diyoruz. Zaten iyonlar oluştuğu için bu sebeple iyonize hale geçmiş gaz adını veriyoruz. Peki plazmanın özellikleri nedir? Plazma aynı gaz gibi belirli bir şekli ve hacmi yoktur. Aynı gazlar gibi yoğunlukları katı ve sıvılardan daha azdır. Gazlardan en önemli farkı elektriği iletebiliyor. Çünkü ortamda iyonlar ve elektronlar var. Bu sayede elektriği iletebilir. Gazlar elektriği iletemez ancak plazma elektriği iletebilir. Elektriği iyi iletmesine rağmen nötral yapıdadır. Çünkü ne kadar elektron kopuyorsa o kadar artı yüklü iyon oluşuyor. Artı ve eksi yük sayısı eşit olduğu için nötr bir yapıdadırlar. Pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşittir. Yüksek sıcaklık ve basınçta plazma oluşturulabilir. Büyük bir enerji yoğunluğuna sahiptir. Gazlardan farklı olarak ısıyı iyi iletir, elektrik ve manyetik alandan da etkilenirler. Örnek olarak da şimşek bir plazmadır. Yıldırım, mum, kibrit alevi, kutup ışıkları, volkan lavları, güneş ve yıldızlar, floresan lamba, neon ışıkları, plazma topu, plazma televizyonlar plazmaya örnek verilebilir. Plazmanın kullanım alanları floresan ampul olarak kullanılabiliyor, neon tabelalarda kullanılıyor, plazma televizyonlarda kullanılıyor, plazma küre olarak da kullanılabiliyor. Plazmalar ayrıca ark kaynaklarında, bakteri öldürücü olarak gıdaların ambalajlanmasında, konunun çıkarılmasında bir tıbbi terim helyum plazma kullanılıyor, tıpta da kullanılıyor. Kanamayı durdurmada argon plazma gibi alanlarda plazma kullanılır. Ve bununla birlikte 15. gün dersimiz bitmiş oldu. Maddenin halleri ünitesinin konu anlatım kısmı da bitmiş oldu. Bir sonraki dersimizde de soru çözüm videosu olacak 15. günün ve bununla birlikte maddenin halleri ünitesi tamamen bitmiş olacak. Sonra doğa ve kimya ünitesi zaten bir videoda bir derste inceleyeceğiz ve soru çözüm videosu da olacak tabi. Sonra 10. sınıf konularına artık geçiyoruz diyelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.